Ne güzel yaratmış çiftedir beli. Gülünce gözlerinin, saçının her telini. Yasin'e vurdum, Yasin'e vurdum. Kara Şahin'i düşürdüm. Kara Şahin'i düşürdüm. Hadi Ercan. Geçelim, gel. Kızlar toplandık, toplandık. Öyle bir şarkı vardı değil mi? Woo! Murat Yavuz aşağıda. Biz yukarıda. İşte o Bolkar'ın keyfini böyle yaşıyoruz. Türkiye'nin en özeli, en güzeli Erciyes Kayak Merkezi'nde işte o tutkulu anlar böyle devam ediyor. Anlatmaya gerek yok. Woo! Güzel yere gidiyoruz.